Herkese merhaba. Ben makine yüksek mühendisi ve enerji mühendisi Göktürk Burak Avşar. Bugün sizlere inşaat sektöründe müstakil yapılarda enerji verimliliği ve üretimi hakkında merak edilenleri anlatacağım. Global piyasalarda artan enerji maliyetleri ve küresel ısınma kaynaklı kuraklık tehlikesi konutlarda da enerji girdilerini yükseltmekte, elektrik ve su maliyetleri hane halkının bütçesini zorlamaktadır. Bu durum müstakil yapılarda yeni nesil bir bakış açısını ortaya çıkarmıştır. Birincisi, kendi elektrik ihtiyacını kendi üreten, hatta çatısında yeterli alanı var ise ihtiyacından daha fazlasını da üretip elektrik dağıtım firması üzerinden aylık geri ödemeli, sattığı bedelden hane halkına gelir getiren çatı tipi güneş enerji sistemleridir. İkincisi ise çatıya ve sert zeminlere yağan yağmurların toplanarak yeraltı tip depolarda basit filtrasyon ve işlemlerden geçirilerek bahçe sulama ihtiyacının kendi kendine yetebilmesini sağlayan yağmur suyu hasadıdır. Bu sistemlerin elektrik üretimi ve su tasarrufu sağlamasıyla hem hane ekonomisine hem de uzun vadede ülke ekonomisine katkı sunacağı bilinmektedir. Ayrıca elektrikli araçların da yeni dönemde sıkça tercih edilmesi sebebiyle ev tipi hızlı elektrikli şarj istasyonları da konutlarda aranan özellik olmaya başlamıştır. Elektriğin hayatımıza sunduğu kolaylıkları göz önüne alırsak bu tarz sistemlerle elektrik üretimi sağlayan evlere yatırım yapılması oldukça olumlu sonuçlar doğuracaktır. Burada dikkat edilmesi gereken hususları ise şöyle sıralayabiliriz. Proje sahiplerinin işinde profesyonel olduğundan emin olunmalıdır. Günümüz tüketim değerleri baz alındığında amortisman süresi bilgilerine ulaşarak yapılan çalışmanın doğru dizayn edildiği teyit edilmelidir. Bunun gibi imalatların bina mimarisine ve kullanımına olan uyumuna dikkat edilmelidir. Herkese sağlıklı ve verimli günler diliyorum.